Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar trafik dersimiz var. Kuzenimle yine erken saatlerde kalkıp kursa geldik. Arkadaşlar moladayız. Galiba son mola. Ee, üç ders falan sürüyor. Yani ikide falan bitiyor dersimiz. Bir buçuk iki gibi. Ondan sonra da eve gidiyoruz. Ee, aslında dersler o kadar zor değil ama dikkatli dinlenme, dinlemen gerekiyor ve böyle sürekli test falan çözmen gerekiyor. O yüzden yani geçilebilecek diye düşünüyorum. Böyle kuzenimle güzel güzel dinliyoruz bakalım ya. Eve gidince de test çözüyoruz arkadaşlar. Dün yine çözmüştüm, bayağı bir doğrularım çıktı yani. Öyle bakalım, hayırlısı ya. Artık okul açılmadan alırız herhalde ehliyetimizi neyim tabii ya, nedir? Ne yapıyorsun? <laughs> Umay. Umay Hanım, ne yapıyorsunuz? Umay'cığım git. Ah.
Benimki gibi işte.
Evet aşkolar.
Ben, ben de öyle
Gosses video çakom. Evet aşkolar, Aksaray'a geldik. İlk önce yemek yiyeceğiz. Ondan sonra kültür parkını gezeceğiz. Arka tarafta kültür var. Ondan sonracığıma da sürteriz. Öyle yani, günümüz böyle geçecek. Ee, geçen planlamıştık, normalde gelecektik ama Ferdigil'in işleri vardı. Şey işleri. Odundu, şuydu buydu yani bir fırsat olamadı. Bugüne nasip oldu yani. Aksaray'a öyle pek fazla akşamları gelen bir insan değilim arkadaşlar. Gelen bir insan değiliz daha doğrusu. Arabamız var ama gelemiyoruz işte ehliyeti olmadığından dolayı. Zaten ehliyeti o yüzden yazalım bu arada. Çünkü akşamları Aksaray'ın tadı daha güzel oluyor. Gündüzleyin geldin mi sıcak oluyor. Hiçbir şey anlamıyorsun yani. Gündüzleyin hiçbir şey anlamıyorum ben. O yüzden akşamları Aksaray'ın tadı daha güzel çıkıyor. Şimdi bir tuvalete gidelim. Ee, A V M'de. Ondan sonra döner yiyeceğiz.
Şöyle sana doğru.
Dönerden sonra da gezeriz.
Şöyle dola yaptı sana. Bize sayar durursunuz gayet.
<laughs>
Oğlum elektrik çarpıyor.
Elektrik çarpacak kız. Abi hiç yürüyen merdiven görmediniz mi? Köylü müsün ha?
Ay köylüyüz.
O sırada ben. Sen bu kitapların hiçbirini okuma. <laughs> Ben sizin kitap okuduğunuzu hiç görmedim de.
Mesela bir tane sen çantada alamaz. Bir milyar iki yüz elli liraymış.
Bakayım. Yavrum bunun fiyatlar ne?
Eskiden kaç liraya alıyorduk ya? Ee, elli milyon.
Şu adam kimdi kız? Adam mı? <laughs> Şu herif kimdi?
Ay şu çok hoş.
Bıktım Galatasaray'da ya.
Defol. Mesela niye böyle şey almadın yapışkanlı aldın? Böyle alsan hiç düşmüyor.
Ay çok güzel bu arada. İkon yani. Biz Beşiktaşlı olduğumuz için aşkolar şurası bizim mekanımız.
Benim Fenerbahçe.
Sen nesin? Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe.
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış. Aşkın yalanmış. Çok güzel şeyler var aşkolar burada. Bakayım.
İkar, bu şey değil mi?
Ne kadar güzel gülüyor.
Bir tane şarkı vardı ya.
Aşkın olayım.
Kız anam Kur'an-ı Kerim'i niye buraya koymuşlar?
Karısı aldatmadı. Boşandılar başka biriyle.
Simgeyle
Ama evlendiler aman barıştılar mı?
Simgeyle şey çıktı ya. Laf dediler ya. Aa, bir yere çarp.
Çok güzel çeşme baksana.
Bakayım.
Aynen. Takılıyor.
Çok güzelmiş.
Esma şuna ne yaptın? Formuna takarsın. Şimdiden de.
Kazandık da.
Kazandın da.
Gerçi kazanırsın da yani. Burada bardak arkadaşlar. Ee, her şey var. Bekarlık yeto. Cidden bekarlık yeto yani.
Alayım da. Evlenmek istiyorum diye.
<laughs> Ben yorgun bir ben yorgun bir Onur Atahan.
Buraya niye hiç beni getirmediniz?
Kadın insandır, biz insanoğlu. Ay bardaklar da güzel.
Kaç lira ki? Üniversiteye kadar kalmaz ki. Niye kalmaz? Tek.
Nasıl bir bardak?
Kaç liraymış bu?
Bakayım.
Alalım mı?
Düzeleceğiz inşallah be şu olayların hepsini.
Hep çalışmadığım yerden üzüyorlar.
Güzelmiş bu arada.
Dur.
Hadi kızlar çıkalım.
Esma istemiyor musun?
Ver. <laughs> Şurası benim çalıştığım yer arkadaşlar. Yüz milyonlarca söyledim. Önce Meriç diye. Şöyle göstereyim. Aman neymişsiniz.
Can dostlarım.
Can dostlarım. Öyle. Ay hava çok ikon ya. Böyle güzel bir hava var yani.
Dediler ki Aksaray'da okuyamış o.
Kız kameram kirliydi, o yüzden kapattım açım. Ben sana nasıl duysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış.
Yapma. Neyi? Şey Melisa şeymiş. Gerçi iyi geçme.
Aa.
Ne bileyim ne salakmalıyım.
<laughs> Sus. Arkadaşlar e, döner yiyeceğimiz mekana geldik. Aşkolar mekana oturduk. Kız yapma. <laughs>
Ne?
Sipariş verdik aşkolar, bekliyoruz.
Var ya özürlü.
Melisa ne yaptı? <laughs> Yemeklerimiz geldi aşkolar. Yemeğimizi yiyelim. <laughs>
Annem beni teyze bile çekiyordu diyor ya yemek.
Esma Hanım ne yapıyorsunuz?
Ben gelmem. Vallahi. Bu arada ben oraya gidene kadar acıkırım gel. Çabuk şey yapıyor benim metabolizm.
Melisa Hanım ne yapıyorsunuz?
Çok moralim bozuldu.
Göster bakayım tişörtü. Melisa'nın tişörtü battı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dönerimizi yedik. Ondan sonra kültüre doğru gidiyoruz şu an. Karşı taraf biliyorsunuz kültür. Bütün oyuncaklar falan var. Kızlar hangi oyuncağa bineceğiz? Hazır mısınız? <laughs> Ufuk, Ufuk Bey.
Senin ne olur beni çekme. <laughs>
Nasılsınız? <laughs>
Bugün biraz hazırlandık, bugün biraz süslendik arkadaşlar.
Bak burnuna bakayım, burnuna.
Uzun, uzun zamandır burnumdan dolayı dışarı çıkamıyordum. Neredeyse bir ilk oldu bu akşam.
Burnu, yeni burnuna mutlu musun?
Yeni burnuma mutluyum, güzel. Tampon mu? Bir dakika oldu.
Melisa ile Ufuk iyi anlaşıyorlar arkadaşlar. O yüzden buluşmada sürekli Melisa ile Ufuk'u şey yapıyorum yani.
Vallahi Melisa'nın ismini duyunca geldim. Ha yemin olsun.
Değil mi?
Ben hiç sevmiyorum zaten.
<laughs> Yok kız seni de seviyorum ya.
Esma en çok Emirhan'ı seviyor, Melisa da şeyi. Çeşmez Hanım, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Yani Allah korusun ya.
<laughs>
Sen nereye gitti? Nerede arabaya?
Arabaya bakmak.
Biz nereye gidiyoruz? Ben aklıma şaştım ki Allah.
Kültür anam, kültür.
Gel vallahi.
<laughs> Zıp zıpçı Osman değil mi orası?
Kız ne bileyim nasıl zıplardık burada ya.
He biliyorum.
Ay.
Ay.
Büyüdük işte, gün günler geçti yani.
Senin şey zamanların.
Benim e, çocukluk zamanlarım.
Sen al.
Yok.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Rokette çok sıra var mıdır ki? Rokette çok sıra var mıdır?
Al şuna su al.
Al ya.
Sen rokete hiç binmedin mi? <laughs> Ben de çok bindim.
Su al hadi. Çek de alayım ben bunu, çek.
Adam çocuğu niye çekiyor ya?
Bir şey olmaz.
Kameraman Melisa Hanım. Ben mi çekeyim? Arka Arkadaşlar Onur Atahan şu an su alıyor. Senin boyun bir elli ya, çekemiyor.
Ben utandığım için sana.
Ne aldın Onur?
Anam bir bu. Al al.
Ay.
Arkadaşlar kültürün içine girdik. Bayağı.
Ne kadar? elli lira.
Su mu? on T L kız, ucuzmuş bu arada. Dondurmacı var, her bir şeyler var. Umarım bugün ben telif yemem valla.
Aa. <laughs> Şeyde misin?
O ne? O marka değil mi?
Marka.
Tamam. <laughs>
Mısır pişiriyor, mısır.
Geç amcacım diye.
Hadi canım.
Ay çok güzel gözüküyor bu arada.
Ay çok fena koller var Onur.
Canım istiyor ya.
Bizim çalışacağımız yer burası mı? He.
Biz buradan kovmuşlar, ben hatırlıyorum.
Çalışacağımız yer derken?
Bu arada ben de çalışacaktım orada.
Hangisine?
Ne kadardı şey kişi başı?
Ayak Ayaküstü kafe mi kız? Neresi?
Şurası karşı taraf.
Kebapçı mı? Alacak?
Aşırı kalabalık, kalabalık arkadaşlar. Çok insan geliyor. Özellikle Aksaray'da zaten Almancı çok olduğu için Almancılar akın ediyor yani Aksaray'a.
Tamam.
O da bir marka.
O da bir marka arkadaşlar.
<laughs>
Şuna bakar mısın? Almancı yani.
Kız ne yapsın insanlar?
Şu aradan kaytırıversek bir şey olur mu ki?
İnsanlar zengin anam.
Soldan soldan.
Şundan bir liradan.
Of.
Esma beş lira veri bir haydi.
Hey yavaş şu beş lirayı uzat. bir, iki, üç, dört, beş. Aa. İşbirliği damla su.
Luna Park.
Burası da İngiltere'deki ünlü e, dövme dolabı arkadaşlar. Herkes...
İngiltere'deki evet dönme dolap aşkolar. Burası
Şuraya bir mikrofon alamadın ya, millet duymadılar.
dünyanın en büyük şeysi.
Biraz bağır bağır. Ee, dönme dolabısı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ah.
Ama dönmüyor, bozuk.
<laughs> Dönmüyor. <laughs> Ufuk burnum güzel olmuş bu arada.
Ay o ne öyle ya? Teşekkür ederim.
Vallahi bak olay olaysı.
Teşekkürler canım.
Bu arada aşırı aşırı kalabalık var.
Niye kokuyor?
Hele ki kız rokette öyle bir sıra var ki.
Yok kız, o kadar sıra yok. Ben geçen bir saat bekledim. Geçen de bakma bir sene oldu orada.
Yerini aldı kocaman.
Aa sıra oranmış, ben yok sanıyordum.
Ha şu sıraya bak.
Ay ben sırayı farklı sandım.
Bilmiyorum. Gratis sırası. <laughs>
Gondola bindirelim, en üstüne çıkalım. Hadi.
Ufuk gratis sırası.
Kız gratis'te adam var ya, karılar beni yedi yedi. Vallahi gratis'te karılar beni yedi. Eğer o karı video izliyorsa saçından tutup şey çalacaktım.
<laughs>
Aa benim ne o ne demek bu?
Aşkolar sıra bekliyoruz.
Korkmaya başladım ben oğlum.
Çok güzel bu arada. Şuna bineceğiz arkadaşlar.
Ne o demek ya, sol mu?
Arkadaşlar bineceğimiz e, oyuncak bu.
Ay midem bulanır benim. Kız yok onda ölürüm ben.
Wow. Gayet de güzel bu arada. Korkunç değil yani. Korkuyor musunuz?
Yo.
Alıştık. Sen korkuyor musun? <laughs> Sen. Delikanlı bacı. Vay aslanım vay.
Korkmam, niye korkmam?
Vay aslan vay.
Esma niye öyle ses çıkarıyorsun? <laughs>
Evet arkadaşlar birazdan bineceğiz. Hazırlanıyoruz. Bu da ölecek. Bu vallahi kaptırıcından geçirir. İyi misin canım? Kız yok. Amca biz şöyle iyi bir dövme. Arkadaşlar çok heyecanlı bir vlog. Birazdan geberip geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar e, roketten indik. Şimdi At Atlas mıydı arkadaşlar?
Atlas'a bineceğiz he.
İlk defa bu arada Atlas'a bineceğiz. Ben hiç binmedim.
Sen hiç binmedin mi?
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum.
Aa! <laughs> Çok güzel ama çok hiç korkunç değil.
Korkunç değil mi? Kork
Küçükken şurada bir su vardı, hatırlıyor musunuz? Nasıl binerdim?
Ay birazcık karanlık gözükebilir arkadaşlar. Sorry ama ne yapalım. Kız fotoğraf çekiniyor, gel.
Aman.
Şuraya bırakmıyorum.
Arkadaşlar kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Kötü.
Eğlendiniz mi?
Ferdi gözü açıktı hep.
<laughs> Değil mi?
Ben gözümü hiç açamadım.
Ben kendimi yırttım.
Ben hep gözümü açıktım. Melisa abo abo diye.
<laughs>
Vallahi Melisa. Cellal ben kahkahaya boğuldum.
Ben
Benim ağzım açık gezdim. Hep boğazıma hava kaçtı yani. Benim o narin boğazlarım incindi.
ben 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 roketi kendim yırttım.
Yanına gelelim.
Bir tane soda.
Ya ırmanın. Param var oluyor. Yavrum da atladı ki kardeşim o.
O kadar korkunç değil bence.
Kız sen içeri bir bin.
Ha, sen öyle san. Sen bir de göreceğim ben.
Sen bir bin.
Öyle mi?
Sen bir bin. Çok güzel.
Şeytanın birliğine binmeye gidiyorum. <laughs> Anca ben o vakte.
Ay arkadaşlar indik. Öldük hani yokuz. Kız nasıl midem bulandı benim.
Benim de öyle oldu.
Bu arada ilk defa binmiştim.
Abi fazla yaptı. Bu dedi fazla yap abi dedi.
Aynen biraz fazla yaptım yaptı.
Biraz fazla yaptı.
<laughs> Döndük dolaştık tövbe yarabbim. Köyümüze geldik yani. Ehliyet alırsam bir dahakine ben de şu dolmuşlar neyim gidiveririm yani. Kerz uyumamış herhalde, daha televizyon izliyor.
Kafam kesildi.
Vallahi benim de anam. Hiç halim kalmadı kız. Gideyim iki seksen yatağa yatacağım. Kendimi atacağım. Günaydın. Gel. Ben seni çok seviyorum ama Umay. Hani bak, sevgilin de sevgilin daha büyüğü, anlatabiliyor muyum yani? Bu denli seni çok seviyorum. Sen de beni sevdiğini çok iyi düşünüyorum. İkimizi karşılıklı olarak seviyoruz. <laughs> Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, dün eğlendik, gezdik, tozduk. Yorucu bir gün geçirdik yani. Güzel bir gündü aslında. Böyle arada yapılması gereken bir şey. Çünkü insan kasabada sıkılıyor, yapacak bir şey olmuyor. Aşkım, rüyanda ne gördün bakalım? Hangi mama çeşitlerini gördün? Aptamil mi gördün? Tövbe yarabbim. Bebelak mı gördün yani? Ne gördün rüyanda kız? He? He? Uykun mu var senin? Uyuyalım mı? Uyuyalım mı? E, e yapalım mı? E, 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 e.
<laughs> Saat yedi yirmi beş geçiyor arkadaşlar. Kalkacağım. Ee, onda dersim var. Ehliyet dersim var biliyorsunuz. Bugün de galiba motor dersim bir şey var. Ee, dün de yine sorular çözdüm. Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Her gün şey yaptığımda dersi çalışıyorum yani. Tekrar yapıyorum. Test falan çözüyorum. Pekiştiriyorum hepsini arkadaşlar. Çünkü geçmek istiyorum yani. Kalmak asla istemem. Ne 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 ne? Ne diyorsun ya? Umay hadi. Çocuğun davulu da gelmedi ya. Çocuğun davulunu sipariş ettik, hala gelmedi. Onu bekliyorum dört gözle yani. Umarım bir an önce gelir. Umay'cım davulun umarım bir an önce gelir kızım. Normalde sipariş edeli bayağı oldu. yedi gün falan oldu arkadaşlar. Bir karışıklık bir şey olmuş. Şikayet ettim işte. üç gün içerisinde elinizde olacak dediler. Hani nerede? Kargocu bey nerede? İşte burası Türkiye, her şey olabilir. Burada her şey mübah. Değil mi Umay'cığım? Gel canım. Kapanışımızı yapalım. Kahvaltı yapacağım. Üstüm başım makyajım neyim yapacağım daha. Tövbe yarabbim. Gel kız. Gel. Anam. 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 Aşkım. Hayır. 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 Kamerama dokunma, hayır. İstemiyorum. İstemiyorum, hayır. <laughs> Mis gibi kokuyor, sen parfüm kokuyorsun Umay'cığım. Sana bir şey sıkmışlar. Ne sıkmışlar? <laughs> Neyse efendim, videomu kapatayım. Kendinize çok çok dikkat edin. Umay'ın hatırına bana abone olmayı, like atmayı, değil mi Umay'cığım? Tostosum. H P puanlarınızı vermeyi, güzel güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın bacım. Bugün günlerden ne kız? Çarşamba. İyi çarşambalar diliyorum efendim. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Hadi kız, görüşürüz.